Merhaba arkadaşlar. Bugün ben neler yaptım neler. Anam neler döktürdüm diyeceğim bir şeyler değil ama e, çok zahmetli, çok zaman ayıracağım, zaman e, harcayacağım şeyler yaptım. Misafir mi geliyordu? Hayır, kendim için yaptım. Bugün canım böyle kendime güzel şeyler yapmak istedi. Bir poğaça yaptım. E, yaprak sardım ve kız kardeşimle konuşuyorduk. O da dedi ki onları yapıyorsun, yanına tatlı bir şey. Ben de dedim ki bir de pudingli pasta yapayım, hadi seni mi kırayım yani. Bunları da yaptım. Şimdi yoruldum. Kendime çay koydum. Çay demlenene kadar ben de yaptım poğaçamı, sarmamı ve pudingli pastamı size göstermek istedim. Göstermeden önce de size şöyle küçük bir e, kendinizle ilgili yapacağınız bir tiyodan bahsetmek istiyorum. Tiyo vermek istiyorum. Ben kendimi seviyorum. Ben kendime değer veriyorum. E, bu hazırlıkları ben birisi gelecek diye yapmadım. Yani kimse için şirinlik yapmaya uğraşmıyorum. Hmm, kendim için yaptım. Kendimi ödüllendirdim. Çünkü ben kendiyle barışık bir insanım. Biliyor musunuz? Ben daha bugüne kadar kendimle hiç küsmedim. Ben kendimi seviyorum. Yani kimsenin ee, ne düşündüğü hiç umurumda değil. Beni bilen bilir, bilmeyen de kendi bilir. Beni seven böyle sevsin. Ben de böyle birisiyim işte. Öncelik kendim. Çünkü kendim iyi olursam, kendim mutlu olursam bu enerjimi yanımdakilerine de yansıtırım, hissettiririm. Ee, ilk önce her şeyin başı herkes kendinden e, sorumlu olduğu için ilk sıraya kendini koymalı. Ben öyle yaptım. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım ama kendim enerjik olursam, kendim sağlıklı, mutlu olursam bunu çocuklarıma da yansıtırım, kardeşlerime de yansıtırım, bunu arkadaşlarıma da yansıtırım. Ama düşünsenize, e, mutsuz bir insanım, yüzüm hiç gülmüyor. O zaman yanımdaki insanlara da negatif enerji gönderirim. E, insanlar benimle görüşmek istemez. Yani böyle düşünüyorum.
Onun için bu düşüncemi de ben seviyorum. Belki birçok kişiye ters gelir bu düşünce. Kendimi çok düşündüğüm için, kendimi ön planda tuttuğum için. Ama biz iyi olursak yanımızdakilere de faydamız olur diye düşünüyorum. Ve bugün yaptığım poğaça, sarma ve pudingli pastamla kendimi şımartma günü ilan ettim. Bugün kendimi şımarttım. Ee, zaten geç, geç uyandım sabahleyin de. Hafta sonu e, bunun keyfini çıkardım. Sonra da işte mutfağa girdim. Şimdi çıktım mutfaktan da. Yorulduğumu fark ettim ama bir çay koyup şimdi bunları da yiyip dinlenirim. Yani kafa yorgunluğu olmadıktan sonra beden yorgunluğu geçiyor. Allah kimseye kafa yorgunluğu vermesin. Allah kimseye e, taşıyamayacağı yükü vermesin. Onun sıkıntısını vermesin. Yoksa beden yorgunluğu bir kahveyle de geçiyor. Bir yere oturup dinlenince de geçiyor. Kafa yorgunluğu geçmiyor. Onun için ben şimdi bu poğaçamı falan yerken siz de benim bu dediklerimi bir düşünün. Kendinize e, öncelik tanıyın ve bakın, siz mutluysanız etrafınızdaki insanlar da mutlu olacaklar. Ve siz kendinizi iyi hissettiğiniz sürece başkalarına da e, yardımcı olmak için bir çabanız olacak. Ama mutsuzsanız ne kendinize faydanız olacak ne yakınlarınıza. Onun için ben mutluluğu seçiyorum. Size de tavsiye ediyorum. Yaptığınız her şeyde öncelik kendiniz olun. Sonra zaten sevdikleriniz sırasıyla gelirler. Ama unutmayın, kendinizi sevin, kendinizle barışık olun. Çünkü bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, kendinizi sevin. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.